Yorulduk be kardeş, yorulduk. Hep aynı yerden vurulmaktan yorulduk. Hayatımız boyunca bilinmezlere savrulduk. Zamana bıraktıklarımızın zamanı gelmek bilmedi. Çoğaldı acılarımız, dertler öyle çekmekle bitmedi. Hiçbir şeyin sonunu düşünerek yaşamadık. Oysa her güzelliğin bir sonu varmış. Oysa her gelenin bir de gidişi varmış. Bilemedik be kardeş, bilemedik. Gökyüzünün rengi nedir bilemedik. Hayallerimizin peşinden koşamadık. Hep tökezledik mutluluğun yolunda. Sevmek, sevilmek nedir bilemedik. Çok umutsuz sayfalar çevirdik ama yenisinde de barınamadık. Herkes gibi bir yol tutturup gidemedik. Hep zamana karşı yarıştık bu hayatta. Ne dostlar kaybettik yarı yollarda. Geriye bakıp ders çıkarmasını da bilemedik. Yorulduk be kardeş, yorulduk. Bir gülüşümüze göz diken insanlardan yorulduk. Yalanlardan, dolanlardan, oyunlardan, dostluğunu, sevgisini üç kuruşa satanlardan, her şeyi çıkarlarına bağlayanlardan. Çok yorulduk be kardeş, çok yorulduk. Oysa bu kadar zor olmamalıydı bu hayat. Değersiz olmamalıydı düşlediklerimiz. Öyle kolay kaybetmek olmamalıydı sevdiklerimizi. Kaybettik be kardeş. Kime sarıldıysak, neye güvendiysek kaybettik.